Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Ee, Hunger Games oynuyoruz. Osman yanımda.
Herkese merhabalar.
Ortaya abi, ondan sonra bunu. Tamam. Kapabildiğini kap. Affetme. Diamond buldum. Ha siktir. Amına sikeyim, böyle bir şey olabilir mi ya? Neredesin abi? Senin arkana doğru. Sikiklik oldu, bir ibnelik oldu. Amına koyayım ya. Bağlantı giderse çok pis sikerim ya. Hacı. Hacı. Osman koptu abi. Neyse herhalde arar şimdi tekrar. Bu arada <laughs> videoyu da unuttum. Bir dakika. Ben bu aralara müzik müzik bir şeyler sıkıştırırım, merak etmeyin. Osman arar diye bekledim ama Osman arayacağı yok. Ne yapalım? Böyle bakalım şurada. Ana, crafting table var. Bak hele. Bak hele bak bakçımıza. Buraları iyi biliyorum ben sanki. Bir videoda mı izlemiştim artık? Ya videodaydı ya da baş... Aha. Tamam, bir şeyler bulduk sonunda. Şunu giy. Şunu elime al. Şunu şöyle, şunu da şöyle. Hatta şöyle ve şöyle yapalım. Bir okla aşağı yukarı herkesi öldürebilirsiniz. Bir ok için hiçbir şey yok. Yani korunma yöntemi yok. Bazen şey yapıyor adam, kılıcını işte basıyor, şey yapıyor. Korunmaya çalışıyor. Oktan olabiliyor bazen. Korunabiliyor ama şu yani üç atıştan biri garanti vurur. Birini ıskalasanız bile. Tabii çok salak sikim salak oynarsanız öyle oynayamazsınız tabii. Nasıl bir yere denk geldim oğlum ben böyle? Bak hele, şunları al, şunu al. Altını niye aldıysam. Niye açamıyorum lan?
Hah, çok iyi. Çok iyi. Hemen şunun yerine. Çok iyi. Bir demir daha bulabilir miyim acaba? Oğlum çok geriden geliyor benim server. Bir kopukluk olmasın da. Ha, şunu açamıyorum. Bakayım şöyle bir bug yaratıp. Tabii ki açamadım. Bak hele sen. Sende ne varmış? Pantolon falan. Çok güzel. Pantolonu giy, ayaklığı giy. Full şey olduk. Deri olduk ama. Deri de bir sikimize yarar mı? Açıl lan. Aha. Şeye kadar bir gidelim. Az önceki Creative Table'ın olduğu yere kadar orada bir şeyler yapabilirim. Belki bir tane daha şey bulsam, demir bulsam aslında çok süper olur. Neden mi? Çünkü demir kılıç yaparım. Sim var. Iron ingot'um var. Ingot yani. Ingot yani. Bir dakika. Aha. Iron bul. Bu nedir ya? Yemin ediyorum kendi kendime ezikleyeceğim şimdi ya. Kaç kişi kaldı? sekiz kişi. Benim bu oyunu alma gibi <laughs> şansım yoktur galiba. Ama olsun, gene de olumsuz olmayalım. Tek tek oynamak, Hunger Games'i tek oynamak biraz... Aha, Iron Ingot çok güzel. Niye aldıysam abi. Creative Table şey değil değil mi? Önce kılıcı elime alayım. Adamı görürsem hemen fix. Bunları öğrenin ha. Bunlar işinize yarar yani. Biraz da yiyecek koyayım. O nedir amına koyayım öyle. Çok mu küfür ediyorum ben? Neyse küfür edelim de amına koyayım küfür ediyorum. <laughs> Evet. Şuradaydı zannedersem. Hemen kılıç mılıç bir şeyler yapalım. Şurada mı? Neredeydi lan şu az önce baktığımız yer? Güzel boş. Eski videomu hatırladım lan. Gene bu, bu map'teydi. Biri buraya bir şey atmış. Aha, yolun sondakiydi galiba.
Yok lan. Buralarda creative table bulma şansımız var mı acaba? Bazen böyle saklanıyor pezevenk ama. Aa, sandık buldum. Zeyli. Demir. Güzel. Yiyecekleri al. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Yerde bir şey olma ihtimali var mı? O da yok. altı kişi kaldı. İnşallah takım yoktur. Osman olaydı bize şey yapardı. Söylerdi ama ne yapalım. Abi bir creative table olaydı. Dur bakayım. Gerçi elimizdekilerle de idare etmemiz lazım. Şunu yiyeyim. Yok lan, şunu yiyeyim artık. Uğraşmayayım. Şurada bir sandık olma ihtimali var mı acaba? Aha var mı? Ok var, çok güzel. Yiyecekler. En tepede olma ihtimali varsa. Oba. Aha bir dakika. Burada aha kapı. Kapı buldum. Bir kişi daha öldü. Beş kişi kaldı. Çok iyi. Aha nasıl bir yere geldim? Bir şey çıksa bari. Dal. Aha. Of. Abi. Ne oldu böyle? Çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Üç tane de var. Bir de kılıç yapabilsem öf. Dadından yenmezdi. Dadından değil. Mikrofon ağzıma çok yakın değil inşallah. Güzel. Lan. Ne oluyor lan? Kovboy müziği çalmayın. Kovboy. Zaten yeni Gunslinger oynadım. altmış saniye içinde deathmatch var, varmış. Of, hızlı bir şekilde bulmam lazımdı. Neyse, gir bakayım. Girersin ama çıkamazsın tarzında ama hayır. Çıkabildik. Çok güzel. Altın elmamız var. Onu hemen şuraya alalım. Diamond var ama Şöyle. otuz saniye deathmatch'e. Creative table yok maalesef. Neyse, son, son saniyede de böyle gezerek dolaşalım. Abi çok iyi oldu son anda. Hani alma gibi bir şansımız olabilir. İnşallah. Dur bakalım. on saniye diyorum. Ne var ki sende? Ne varsa almışlar abi. Hadi bakalım. İkisi de bana bakıyor. Niye bakıyorsunuz la bana? Şunu diyeyim de. Bak sen pezevenge. Aramıza nifak tohumları sermeye çalışan puş seni. Amına kodumun gavatı. Hadi. Oba! Çok iyi. Aldık oyunu ya. Müthiş. Çok iyi. Ee, evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kusuk. <laughs> Tamam hadi teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.